Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş videosu çekeceğiz.
Evet, nereye gidiyoruz? A101'e, Hakmar'a.
Evet, A101.
Tamam.
A101.
Annemiz arkamızda. Şu an 50, 51 liralık alışveriş videosu çekeceğiz. Nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Biz gidelim.
Biz en iyisi bir gidelim. Hadi. Burada da çok ses var arkadaş. Evet arkadaşlar, biz nereden başlayacağımıza karar verdik.
Güzel.
İçecek reyonundan başlayacağız.
Ne alsak ki?
Ve 50 liralık şeye bunları koyacağız. Neyse, ne alalım? 1.75'e Coca-Cola'lar var. Ondan sonra ne var? 1.75'e bunlar var. Hiç ne olduklarını anlamıyorum. Ben Muhammed şey alalım mı?
Ne alalım?
Gel. Bakın arkadaşlar. Şurada da koli koli satılan, koli koli derim. Böyle bir paket içinde satılan.
8.95'e.
Evet. Bence gayet ucuz.
Bence de iki tane alalım mı?
Alalım mı? Bir tane. İki taneye kaç?
2.
8, 16, 16, 17 lira tutuyor. Bir tane bundan alıyoruz 9 liraya. Ama tutamıyorum bir türlü.
8.
Neyse. Evet, bir tane aldık. Başka içecekten ondan ne alabiliriz? Fruttiler var.
Ben buldum. Bir tane bundan alalım bence.
Frutti. Ama Liptonlar 2.95, 3 lira. Burası kazıkçı mı ne? Anlayamadım da onu. Neyse, bundan aldık. Şimdi biraz da ne reyonundan gidelim? Kahve reyonundan. Ben kahvelere bayılıyorum. Evet, ne alalım kahve reyonundan?
Bence üçü bir arada alalım.
Tamam. Hadi alalım. Kaç tane alalım?
3 tane.
3, tamam. Aldık.
Üçü bir arada değil. Çünkü.
Al onu.
Nerede?
Aa, Muhammed. Evet, 3 tane aldık. Al sen da koy. Şu an kaç lira tutuyor? Küçücük bir fikrim bile yok.
55 lirası. 55 lirası zaten.
Arkadaşlar şuna bakın.
5.95.
Ama o da doğru, 6 lira. O da pahalı.
Ne alalım Muhammed? Çikolata reyonuna bakalım mı? Ya bak burada da çikolata, gofret reyonu karışık. Muhammed şemsiye çikolatalara bak.
Aynen ama çok pahalı.
Evet ya. Burası çok pahalı. Bence biz bunları alalım, Hakmar'a gidelim. Ne dersin?
Bence buraya biraz daha bakalım.
Evet tamam. Ben de Muhammed.
Burada 90 kuruşa varmış.
Yok ya almayalım ben size buraları göstereyim. Çikolata reyonu. Ora hala. Aa Muhammed. Gel bir içmek için meyve suyu alalım mı?
Olur.
Tamam. 5.75'e vişne suyu var. Vişne suyu alıyoruz.
İki tane içeceğimiz oldu.
Gel hadi. Evet. Burada 4.95 bunlardan var. Şöyle cips reyonu var. Cips cips. Versen bana bunu. Geç sen. Evet. Benim oraya girmem mümkün değil galiba.
1.75'e. Bu mu bu mu var? 1.75'e.
Şu an duyacaklarını sanmıyorum ama. Hadi Mehmet abi bir şey de gidelim.
Aldım.
Yok ya onlar güzel değil. Ben sevmiyorum. Belki sevenler vardır ama. O zaman şu alttakinden al. Birileri geliyor merhaba. Yolu verelim. İyi tamam hadi gel. Ben sana demiştim sepet alalım. Bu kadar şey bu ne ararsa. Hadi git sepet alalım. En iyisi biz arabayı değiştirip gelelim. Evet. Değiştirdik arabayı. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar. Aldık biz. Annem karşında.
Cüzdanı ver.
Evet hadi gidelim. Heh, aldı cebimden cüzdanı. Neyse hadi geçelim. Of, burası çok... Evet arkadaşlar galiba bir onarım var. Evet. Burada da böyle işte mutfak eşyaları falan var. Şu tepsiden size suluklar falan, botlar.
Ya şuna bak.
Şunlara bakın. Play-Doh galiba Fatih oyun.
Şuna bunlara bak.
Evet hadi geç. Ay nefesim tükendi. Neyse biz ödeyip çıkalım. Evet hele şükür çıktık marketten. Şimdi direkt ben Akmar'a gidiyoruz. Arkadaşlar orada diyemedim ama kesinlikle şu kadarcık bir şey bile gösteremiyorum ki.
Babam sonra bana o poşet mi?
Neyse. Aldığımız maden suları size göstermiştim. Altılı olan.
Altılı olan bile 9 lira. Of. Hadi Hakmar'a gidelim. O zaman neyse Hakmar'a gidelim. Evet geldik anne. Geldik. Şu an karşımızda tam Hakmar var. Güneşten gözükmüyor ama. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Çok neyse ne yapalım. Evet. Hakmar'a geldik. Evet. Sebze meyve reyonu. Hadi bakalım gidelim. Bir sepet. Sepetler buradaymış. Hadi al. Lütfen buyurun. Aa, kurabiyeler var. Ama yok yok, pek kurabiye yiyen biri değil. Al bir tane.
İçinde bir şey var.
Boş ver at. Ver. Ver bana.
Hadi gidelim.
Evet, neler var? Buna hiç bir fikrim yok.
Ama bunlar cam. Plastik alalım.
Gazozlar falan var. İçinizde hiç Nazo için oldu mu? Ben içtim bir kez, çok güzeldi. Evet. Annem orada işte kahvaltılıklara bakarken hadi biz de biraz abur cuburlara bakalım. Muhammed, gofret var.
Yok.
Yok. Yok, biz buradan bir şey alabilir miyiz? Bende de fikir yok gerçekten de. Neyse bak burada bunlar var.
Gel şundan bir tane alalım.
Neyden? Ama pahalı değil midir ya?
Kaç lira?
Bakalım neymiş? Ülker.
850.
Ama burada Ülker yazdığından pek emin değilim. Aa, 4,5'muş, hadi alalım.
Ama şokta bunlar 3 lira.
Bence gayet ucuz.
3.95.
Şok. Ha, şok. Ben de şaka mı gittim? Neyse hadi gelin gidelim. Evet. Burada neler var? Pasta süsleri. Devamı yine içecek reyonu. Durun. Biz orada meyve suyu alacaktık. Pahalı diye almadık. Burada kaç liraymış? Dimes Aktivina 3,5. Galiba bu vişne suyu. Alalım hadi bir tane. Koy.
Bundan mı?
Evet, vişne suyu.
O.
Oraya koyma çikolatası. Aa bak Muhammed. Belki şu bir tane alırız ama 79 lira.
Bizim hepsini versek bile 55.
Neymiş? Süt anlat bakalım. Barbie.
Aa.
Sonra eşyaları. Muhammed, cips falan alalım mı? Bakın şurada kuru yemişler falan var. Hadi gel. Şurada da bunlar var. Ay.
Kaç lira?
Bence o cipslerden almayalım ya.
Ben
Lay's var. Bir sürü şey var. Onlardan alalım. Ama istemiyorsan almayalım. Lay's kaç liraymış? O 4.75 alalım. Bir tane de şundan mı alsak bir farklı?
bir tane daha.
Al.
Şunlar.
Şu. Dur. Evet. Koy. Hadi gel bakalım. Oo, çok pahalı. Aman çok pahalı diyecektim. Çok kalabalık.
Bütün yiyecekler.
Biz en iyisi bir şey bulalım. Aa, Doritos var. Doritos alalım mı? Bulamadım.
Ya sen de her şeyi aldırdın artık.
Aa, bak şu yeşil Doritos'tan alalım.
Bu.
Evet. Hadi at.
Şunu koyalım bari.
Şu an çok feci bir durum oldu. Aa, Muhammed mini bardaklar var. Bak çok tatlılar.
Hani?
Şunlar bak flamingolu falan.
Ha tamam. Bir tane alalım mı? 7.95.
7.95'miş ama. Neyse biz bir şeyler bulalım.
Yiyeceğiz hem de geçemeyeceğiz.
<gasps> Arkadaşlar kalabalıktan çıktım, bu kadar memnun olmamıştım. Bunu aldım ya orada.
Ben bu kadar ses duymadım.
Aa, Muhammed süt burgerler falan var dolapta.
Aynen.
Daninolar.
Gel gel.
Muhammed sütlük. Yok. Yoğurt meyveli bir şey bir şey. Ben bilmiyorum onu. Alalım mı onlardan?
Ne?
2.75'miş.
Ne?
Şunlar. Bir tane ondan al, bir tane de Spider-Man. Tamam hadi kapat. Buraya bakalım biraz da.
Gel.
Yok ya, bunlardan aldık ya, bence yeter.
Gel. Şundan. 1 liralık.
Evet. İyi tamam alalım, seni kıramayacağım.
İki tane
Hadi Muhammed çabuk. Şu an saatimiz de bitiyor olabilir.
aldık.
Kapa kapa. Hadi çabuk olalım. Şuraya da bakalım, bitsin ha. Artık alışverişimiz.
Aynen.
Şurada.
Saat kaç?
Yok. Vallahi hiç saate bakamam. Şurada turşu falan var.
Oh.
Burada da şeker küpler.
Hadi gel gel.
Hadi gidelim. Şöyle. İşte burada işte kadınlar falan. Çikolata reyonu. Hadi alalım çabuk bir şeyler, gidelim.
Al. Şuna.
Ay açık.
Kaç.
Hayır ya, 2.95 çok pahalı.
Hadi al.
Ay ben telaşlandım şimdi. Bir tane.
Ha şundan bir tane alalım.
İyi tamam. İki tane al ya.
Alamıyorum ki.
Ben de alamam. Anne alsana. İkimizin de eli dolu. Evet, bunları da alıp alışverişimiz bitiyor. Zaten sepet de bayağı bir ağırlaştı. İki tane. Tamam. Şimdi biz ödeyelim. Bu alışveriş burada da bitsin. Evet çıktık. Annemiz poşet taşıyor. O kadar ağırlaştı ki Allah Allah.
Şuraya sayalım.
Şu an çok sessiz.
1 lira şuradan.
Evet, kalabalıktan çok feci aman kaçtık.
Ben koşarak alıp geleyim mi? Hayır, buradan almıyor.
Hayır, şuradan.
İşte koşarak oradan alıp geleyim mi?
Bekle ya, ben de geleceğim. Kaçtı. Arkadaşlar biliyor musunuz? PUBG kartları var ya. Evet, al hadi Brawl Stars.
Biraz kartları var mı?
Ben de burayı göstereyim.
Var mı?
Çikolata.
Yok şu an. Yok. Şu an bu var elimizde.
Balon.
Taso var. Kart yok.
Olur.
Kaç tane istiyorsun?
1 liralık. Çok feci susadım.
Aa, ilk kez görüyorum.
Ha?
Böyle küçük. Orada duruyor.
Şöyle bir şey. Neyse, Muhammed alsın.
Aldık ki biz.
Verdin mi?
Verdim.
Hadi gel gidelim o zaman. Neden bekliyorsun? Ay.
Anne, ilk kez bu kadar küçük kart görüyorum.
Burası da. Kart değil ki onlar.
Ya yürü git, onları ver bir yere.
Yokmuş aman işte şey kartı. Neyse biz eve gidelim. Evet arkadaşlar. Biz eve geldik. Çok yorulduk değil mi Muhammed? Ha? Artık videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.